Sizlerle beraber golemle evcil köpek yapımı göstereceğim. Tabi yumurtasını bulabilirsem. Golem, önce golemden başlayalım arkadaşlar. Altın demir blok alıyorsunuz. Bir tane de bal kabağı alıyorsunuz. Ay yanlışlıkla koydum. Bu crafting modda yapıyorum sanırsam. Pek Minecraft'ta aram yok arkadaşlar. Aa golem. Golem ne yapıyor? Arkadaşlar bu bizi koruyor değil mi ya? Öyle bir şey duymuştum ben. Öyle bir şey duydum ben. Bizi koruyor bu. Bu mu köpek? Bu zaten verilmiyor. Nasıl olsun ki? Kemik. Kemik, kemik, kemik. Kemik. Kemik bulmak da sıkıntı arkadaşlar. Bir de biri. Bu köpek. Arkadaşlar köpek kaçmış. Tamam. Tamam, oraya gitme, oraya gitme. Köpeğe vuruyoruz arkadaşlar. Köpeğin sabit durması lazım. Şimdi bize bakın, şimdi o saldırır belki. Arkadaşlar yanlış bir yere tıkladım. Köpeğim gel gel gel. Kaçıyor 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 kaçıyor. Bir tanesi de burada. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Gel gel gel.
Arkadaşlar gel. Hop. Arkadaşlar niye gel geliyor? Arkadaşlar bir yaratığın birisine vururuz. Şey, köpek ona bir daha vuruyor. Bakın. Dur, bunlar bu modda açılmıyor sorsam. Slim. Arkadaş niye açılmıyor ya? Ha, bunu alayım. Allah Allah. Niye açılmıyor? Köpek buna vurur. Köpeğim gel. Gel. Durun arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım. Köpeğim nerede? Gel misin? Ha, arkadaşlar çok sıkıntı bir olay ya. Bu da cüce oldu arkadaşlar. Tamam. Tamam. Stand up. Ne olmuyor? Ha. Stand up. Ay köpeğim. Durun, şimdi yaratık yapma. Yapalım. Sleep. Sleep'e vur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yaratığa vuruyor. Ben ona vurdum ya mesela. Bakın onlar da ona vuruyor. Öldürüyor. Bakın bütün yaratıklar.
Arkadaşlar yine oluyor Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Dur. Şu yaratıktan bir koyalım. Tavuk. Yaratık dedik arkadaşlar, tavuk çıktı. Karıştı arkadaşlar. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Herkese görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.